Galileo Galilei, bin beş yüz altmış dört bin altı yüz kırk iki, İtalyan fizikçi, matematikçi, gökbilimci ve bilim tarihindeki önemli figürlerden biridir. Galileo, modern bilimsel yöntemin öncülerinden biri olarak kabul edilir ve kendi döneminde birçok alanda önemli katkılarda bulunmuştur. Galileo, Pisa, İtalya'da doğdu. bin beş yüz seksen birde Pisa Üniversitesi'nde tıp öğrenimi görmeye başlasa da, matematikle daha fazla ilgilenmeye başladı. bin beş yüz seksen beşte Pisa Üniversitesi'nde matematik öğretmenliği yapmaya başladı ve ardından Padova Üniversitesi'nde profesörlük pozisyonunu elde etti. Galileo'nun en önemli katkılarından biri, teleskopu kullanarak yaptığı gözlemlerdir. bin altı yüz dokuzda kendisi tarafından tasarlanan teleskopla Jüpiter'in dört büyük uydusunu keşfetti. Bu gözlemleri, Ptolemaic modeli sarsan ve Nikolaus Kopernikus'un heliosantrik modelini destekleyen önemli deliller arasında yer aldı. Ayrıca, Ay'ın yüzeyindeki dağlar ve kraterlerin varlığını gözlemleyerek, Ay'ın düz olmadığını savundu. O dönemde egemen olan geocentrik, yer merkezli modelin sarsılmasına neden oldu ve Güneş'in etrafında dönen heliosantrik modelin lehine önemli bir argüman oluşturdu. Galileo'nun en bilinen çalışmalarından biri olan Siddharthanın Savunması, bin altı yüz otuz iki, dönemin kilise otoritesi tarafından eleştirilmiş ve Galileo, Roma Engizisyon Mahkemesi tarafından Galileo'nun öğretilerini reddetmesi için zorlanmıştır. Bu nedenle, heliosantrik modelin destekçisi olarak kilise tarafından hapis cezasına çarptırılmıştır. Galileo Galilei, bilimsel yöntemin ve özgür düşüncenin savunucusu olarak tarihe geçmiştir. Onun çalışmaları, modern fizik ve astronomiye önemli katkılarda bulunmuş, bilim dünyasındaki paradigma değişimine öncülük etmiştir. Galileo'nun hayatı, cesur bilimsel düşüncesi ve gözlemleriyle bilim tarihindeki parlak bir dönemi temsil etmektedir.